Hakkına girdiğim birçok insan var. Fakat bugün onlarla konuşarak yüzüm de yok, ortam da yok. Ne yapmak lazım? Evet, kul hakkı, kul hakkından söz ediyor. Kul hakları bizzat kendisiyle helalleşmeden olmaz. Böyle bir durumlarda işte hayati tehlike varsa, şu varsa, bu varsa pişman olmuşsun. Buna karşılık, bunun karşılığını görecek şekilde büyük sevap işlemek lazım. Büyük sevap işlemek lazım ki orada adam alacağını alacak, aha, sevap harmanın var, oradan alsın diye. En güzeli, güzel münasip bir dille onu şey etmeyecek şekilde ona arkadaş ben vaktiyle şöyle şöyle yapmıştım, ona çok pişmanım, senin hakkını ödemek istiyorum, helalleşmek istiyorum. Böyle söylemek, helalleşmek lazım. Evet, helalleşmek lazım. Şimdi tabii hangimiz insan beşer durmaz şaşar, eyler hata üçer beşer, hangimiz <laughs> böyle ben garantiliyim falan diyemeyiz. Hepimizin başına geleceği için o ben bunları affetmem. Ya sen de affetmem diyorsun ama sen de kim bilir kaç kişinin gıybet ettin mesela, kul hakkıdır. Neler yaptın kul hakkıdır. Yarın sen de aynı şeyler olacak. Onun için birbirimize işte güzel bir adetimiz var. Cenazede toplanıyoruz. Hakkınızı helal edin diyor hoca. Helal ediyoruz diyoruz. Hakikaten güzel şeyler bunlar. Helal edelim birbirimizi. Yoksa hakkımız, kul hakkını helal etmedikten sonra, kul hakkını helal etmedikten sonra Cenab-ı Hak ona karışmıyor. Gel diyor, alimlerin bu görüşü şu. Müminler hakkında gel bunun hakkında davacı olma, ben sana bunun yerine makam vereyim diyebilir. Senin garantisi yok. Diyebilir diyor. Böyle bir şey var ama, umut var ama ya demezse o garantili değil. En güzeli dünya kimseye yanlış iş yapmamak, yanlış iş yapmasa da sonradan helallaşmak. En güzeli bu. Helalleşemeyeceğin zaman yani böyle diyor, şimdi yüzüm yok diyor dersem diyor şöyle olur böyle olur. O zaman bunu yapamıyorsan, tehlike varsa karşılığında öyle büyük bir hayır yapacaksın ki adam hakkını senin sevap harmanından alacak. Onun için mesela işte cami yapmışlar. Her gelen namaz kıldı mı yapan adama sevap yazılıyor. Onun için hastane yapmışlar mesela. Evet, böyle yol köprü yapmışlar. Yani sadaka-i cariye deniyor bunlara. İyiliği bütün insanlara dokunuyor. Böyle büyük işler yapmışlar büyüklerimiz. Güzel bir adetimiz var. Onları yapmak lazım efendim.